Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kahvedeyiz eski evimin orada. Bugün sizlerle birlikte bayağıdır ama bayağıdır babamın göstermediği sokak beslediği sokak kedisi kedisinin yavruları doğurdu. Hı, ama siz onu tanımıyorsunuz tabi. İsmi de Boncuk, normalde Yusuf'tu ama Boncuk yaptık dişi olduğu için. Göstereyim size. Şu an arabanın altında. Görüyorsunuz, görüyor musunuz bilmiyorum ama mele, memelerini görüyorsunuzdur. Şimdi yavrularını gösteriyorum size. Ama dur! İlk önce like atmayı, abone olmayı, zil tuşlarını açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Haydi geçelim. Ay şunların tatlılığına bakın. Daha yakından göstereyim. Bak bunların uykusu var da. Ha bak şuradaki annesine benziyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şuradaki annesine benziyor. Çok tatlılar, sevimliler. Ben en son bunu bu şu en üst kattaki böl- bölgenin en katında bunlar kapısının arkasında görmüştüm. Ama şu an buraya geri taşımış bizimki kedi. Çok tatlılar. Hadi görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Olmazsanız.